R O P İngilizce bir e, kelimenin aslında e, kısa hali, Retinopathy of Prematurity denilen e, bir antitenin kısaltılmış olarak e, söylenmesi. Zamanından önce doğan yani prematür bebeklerde görülen çok ciddi, sonu körlükle sonuçlanabilen bir göz problemidir. R O P muayenesinin hangi bebeklere yapılacağı International Council of Ophthalmology yani Uluslararası Göz Konseyi'nin e, oluşturmuş olduğu belli kriterlere göre yapılmaktadır. Bu kriterler otuz haftanın altında doğan ve doğum ağırlığı bin beş yüz gramın altında doğan bebeklerdir. Ancak gerek ülkemizde gerekse gelişmiş diğer ülkelerde yapılan bilimsel çalışmalarda bu kriterlerin dışında doğan bebeklerde de R O P gelişebildiği gözlenmektedir. O yüzden biz pratiğimizde otuz beş haftanın altında doğan, iki bin beş yüz gramın altında doğan ve bunlara uymayıp ama yeni doğan uzmanı doktorlarının gerek gördüğü her bebeğe R O P muayenesini yapmaktayız. Bilinen en büyük riskler düşük doğum haftası ve düşük doğum ağırlığıdır. Bunun dışında yoğun bakımda yatan bebeklerde yüksek basınçlı oksijen verilmesi, bebeklerin kanında enfeksiyon yani sepsis gelişmesi, kalple ilgili problemler yaşanması, beyin kanaması, bağırsaklarda çürüme, N E C adı verilen bağırsaklarda çürüme gibi diğer sistemik hastalıkların yaşanmasıyla R O P insidansı artmaktadır. Ayrıca çoğul gebelikler yani birden fazla bebeğin doğduğu gebeliklerde de R O P insidansı çok yüksek oranda gözlenmektedir. Bebek doğduktan sonra dört hafta içerisinde yani yirmi sekizinci günde mutlaka ilk R O P muayenesi gerekli olan bebeklere yapılmalıdır. Ancak bazen çok erken doğmuş, çok küçük doğmuş, mesela yirmi üç yirmi dört haftalık doğan bebeklerde ise bu muayene bebek otuz haftalık olana kadar beklenmelidir. Çünkü muayene edilecek ortamların şeffaflığı için belli bir süre geçmesi gerekmektedir. Bu bebeklerde haftalık, e, hesap, hafta hesaplanırken her zaman postkonsepsiyonel yani annenin gebelik haftası esas alınmaktadır. Tüm damarlar gelişimini tamamlayana kadar R O P muayenelerini devam ettirmek zorundayız. Muayene sayısı ve aralıkları hastalığın varlığına ve gelişim hızına bağlı olarak değişebilmektedir. üç günde bir tedavi muayene edilen bebekler olduğu gibi ayda bir muayene edilen bebekler de olmaktadır. Eğer bebek halen yoğun bakımda yatıyorsa ve muayene zamanı geldiyse bizim mobil ekipmanlarımızla birlikte yoğun bakıma gidip hasta başında muayeneleri yapılmaktadır. Taburcu olan yani hastaneden taburcu edilen bebekler içinse poliklinik şartlarında muayene yapılmaktadır. Topikal anestezi altında yani damla damlatarak biz, e, muayenemizi burada ortama dört beş dakikada tamamlamaktayız. Tüm prematür bebeklerin yaklaşık yüzde on beşinde R O P gelişmektedir. Bunların büyük bir kısmı evre bir ve iki dediğimiz kendiliğinden düzelebilen durumlardır. Daha ileri evrelerde, yani evre üç, dört ve beşinci evreye ulaşan R O P'larda ise tedavi seçeneklerimiz üç tanedir. Birincisi lazer yapmak, ikincisi göz içerisinde ilaç enjeksiyonu yapmak ve üçüncüsü ameliyattır. Daha önceki yıllarda, bundan yaklaşık on beş sene önce kadar sadece lazer yapabiliyorken yetişkinlerde sarı nokta hastalığı için kullanılan anti-V E G F denilen ilaçların bu hastalıkta kullanıma girmesiyle beraber şu günümüzde R O P tedavisinde ilaç enjeksiyonu büyük oranda, e, ilaç enjeksiyonu R O P tedavisinin büyük bir kısmını oluşturmaktadır. Bu ilaç enjeksiyonları R O P'un şiddetini söndürmekte ve bebeğe ortalama altı hafta zaman kazandırmaktadır. Bu dönemde kilo alan, tüm, e, sistemleriyle birlikte gelişen bebek R O P'un üstesinden gelebilmektedir. Ameliyat ise medikal tedaviye, yani lazer ve, e, ilaç enjeksiyon tedavisine cevap vermeyen veya tekrarlayan ya da hiç tedavi edilmeyip çok ileri evrelere ulaşan R O P'lu bebeklerde yapılacak bir tedavi yöntemidir ama maalesef ameliyatlarda tedavi sonuçları çok yüz güldürücü değildir.